Bir de arada bir tutarsızlık görüyoruz. Ya şimdi devlet gerçekten bu noktada bir bilgi yetersizliği ve zafiyete uğramıştır ya da burada saklanmak istenen, gizlenmek istenen bir şey vardır diye soru bırakmamız lazım. Sormamız lazım bunu. iki bin on beş yılında yaşanan olayların yaşanma ihtimali var mı? Tekrar ona dönüşebilir mi? Şimdi bunların hepsini de bıraktık, eve geldik baskına. Eve baskına gittiğiniz zaman siz bombalı eylem yapmış birisinin evine giderken polis olarak herhangi bir önlem almadan gider misiniz? Muhalefetin kendi üzerine ve özellikle de şu anda altılı masa olarak bilinen bu koalisyonun kendi üzerine düşeni yapması gerekir.
Politika gerçekleri gizleyip yalan söylemek değil, istediğiniz gerçekleri halkla paylaşmak.